Ölmedim, yaşıyorum. Sadece olsa video fikrim yok. Üstüne bir de çok üşeniyorum.
Yazı senin, renk senin. Fatih Kalem, Türkiye'nin kalemi.
İçim yanıyor. Eksi kırk derece soğuk suda bile yüzerim inan ki. Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke yirmi ton.
Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
Mənim dörd dənə barmağım var. Beş oldu.
Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır da eşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim?
Yandım boş yere tabi, sen kaldın içimde bir yerdesin, bir yerde. Kara geceler.
Thank you. I'll say goodbye. See
Ama olamaz. Neden ben? Gerçi benim suçum, o yüzden olabilir.
Bu emojiyi bulan abone olsun.
Bu videoya yorum atan abonelerin hepsi
Yıl sonuna kadar kalp atıyorum ama abone.